Merhaba çocuklar, İyisinizdir umarım. Çok uzun zamandır görüşmüyoruz. Çok kısa bir zaman geçirdik beraber biliyorum. Ee, buradan dersleri tekrar etmeye devam ediyoruz. Lütfen e, videoları izlemeye çalışın, dinlemeye çalışın. Geride kalmanızı istemiyorum. Ee, yararlı olmasını diliyorum bu videoların ama izlenme oranları bayağı düşük. Demek ki sınıfta çok az kişi izliyor, dinliyor. Ee, şimdi bir Türkçe konusuyla karşınızdayız tabii ki. Kelimede anlamı işliyorduk. Ee, yeni bir konu. Soyut anlam ve somut anlam. Çocuklar, soyut anlam ve somut anlam neymiş bir bakmamız gerekiyor. Bunları daha önce duymuş olabilirsiniz de büyük ihtimalle de duymamışsınızdır. Öğretmenleriniz bunları bahsetmemiş olabilir ama ben sizlere anlatmak istiyorum. Çok kolay aslında ayrımı. Soyut nedir? Somut nedir? Evet. Soyut anlam beş duyu organımızla algılanmayan, maddesi olmayan varlıkları, inançla ve hisle bilinen kavram ve varlıkları karşılayan kelimeler denir. Öğretmenim ne demek istiyorsunuz ya? Yani soyut anlamlı kelimeleri, soyut olan şeyleri elimizle tutup, kulağımızla duyup, gözümüzle göremeyiz, hissedemeyiz onları. Anladınız mı? Koklayamayız, tadamayız. Bunlar nedir? Bunlar soyut anlamlı kelimelerdir. Ama somut anlamlı kelimelere beş duyu organımızla algılayabiliriz. Maddesi vardır. Kavram ve varlıkları karşılayan kelimelerdir. Yani bir kalem, bakın görüyoruz değil mi? Dokunabiliyoruz, hissedebiliyoruz. Hatta bazılarının kokusu bile olabiliyor. Ama e, mesela bir ne diyelim? Rüya. Rüyayı görüyoruz ama gerçekte var olan bir şey mi rüya? Koklayabiliyor muyuz? Görüyoruz ama gerçekte gördüğümüz şeyler mi? Hayır, değil mi? Bunlar nedir? Soyut anlamlıdır. Mesela hayalet falan diyoruz, ne bileyim canavar falan diyoruz. Devler, pireler diyoruz, e, periler diyoruz. Bunlar neler? Soyuttur değil mi? Biz bunları görüyor muyuz? Ama kafamızda canlandırdığımız şeyler. E, görmüyoruz, tadı, tadını almıyoruz, koklamıyoruz. Sadece zihnimizde oluşan şeylere, şeylerdir soyut anlamlı kelimeler. Ama somut anlamlı kelimeler birebir vardır. Mesela şu nedir çocuklar?
Bir bant değil mi? Biz bunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz, koklayabiliyoruz, dokunabiliyoruz. Ee, bir meyveyi düşündüğümüz zaman, bir elmayı düşündüğümüz zaman tadını alabiliyoruz, kokusunu alabiliyoruz, dokunuyoruz. Her şekilde beş duyu organımızla onu algılayabiliyoruz. Biz geçen dönem fen bilgisi dersinde beş duyu organımızı öğrenmiştik, öyle değil mi? Tatmak vardı, dok-, e, dokunmamız vardı, derimizde hissediyorduk. E, koklama, tatma, görme ve duy-, duyma ve dokunma. Bunlar bizim beş duyu organlarımızı. Bunlarla algılayabiliyorsak somut. Algılayamıyorsak nedir? Soyut diyeceğiz. Aklınıza somut, somut, somundan gelsin, somun ekmekten gelsin aklınıza. Somun ekmeği ne yapabiliriz? Hapur hapur yiyebiliriz değil mi? Tadına bakabiliriz, dokunabiliriz, kokusunu alabiliriz. Oradan gelsin. Soyut da onun tersi olarak aklınıza gelmesini istiyorum. Evet, şimdi burada örnekler vermişiz. Şunlara bir bakalım. Tek tek inceleyelim, düşünelim. Bak, bir tarafta soyut anlamlılar, bir yanda da somut anlamlılar var. Soyut anlamlılar ne var? Hayal, rüya, düşünce, sevgi. Hayal. Hayal ediyoruz değil mi? Mesela ileride diyorsun ki öğretmen olacağım. Ee, düşünüyorsun parkta oynadığını, sallandığını ama gerçekte var mı öyle bir şey? Gerçekten yaşa-, yaşamış mısın? Hayal, hayal ediyorsun. Rüyalarınız kafanızın içerisinde olan şeyler, düşünceleriniz. Mesela annenizi babanızı seviyorsunuz değil mi? Sevgiyi tutabilir misiniz? Koklayabilir misiniz? Tadabilir misiniz? Hayır, değil mi? Anne seni seviyorum, baba seni seviyorum diyebilirsiniz. Sadece söyleyebilirsiniz. Ama bu yine de nedir? Soyut anlamlı bir kelimedir. Ama somut anlamlı kelimelere bakalım. Onlara baktığımız zaman daha iyi anlayabiliriz. Taş mesela, bir taşı ne yapabiliriz? Dokunabiliriz. Onu görebiliriz. Koklayabiliriz. Bir ev mesela, ona ne yapabiliriz? Görüyoruz, yine dokunabiliyoruz. Su, tadına bakabiliyoruz. Ee, ona dokunabiliyoruz, görebiliyoruz. Yol, e, yine dokunabiliyoruz. Üzerinde yürüyoruz, görüyoruz. Değil mi? Asfaltın o kokusunu alabiliyoruz. Bir masaya dokunabiliyoruz, yine görebiliyoruz. E, beş duyu organımızın herhangi biriyle ne yapabiliyoruz? Onu tanımlayabiliyoruz. Öyle değil mi? O zaman somut anlamlı kelimeler beş duyu organımızın herhangi biriyle e, tanımlayabildiğimiz kelimeler. Ama soyut anlamlı kelimelerde öyle bir şey yok. Tadına mı bakabiliyorsun? Düşüncenin tadı var mı çocuklar? Rüyanın ya da Ee, görüyoruz ama zihnimizde görebiliyoruz. Gerçekte gördüğümüz herhangi bir şey var mı? Hayalde, rüyada, düşüncede yok. Öyle değil mi? Bunları birazcık daha genişleteceğiz şimdi. Evet, örneklerle tabii ki daha iyi anlarız eminim. Bak diyor ki aşağıdaki kelimelerden soyut olanları daire içine alınız. Videoyu durdurup yazıp kendiniz de böyle daire içerisine isterseniz alabilirsiniz. Evet, başlayalım. Soyut olanlar. Soyut neydi? Be- beş duyu organımızda onları algılayamayacağız. Koku. Koku nedir? Burnumuzda aldığımız şeyler değil mi? Bunu daire içine almayalım. Çarpı attım. Lale. O, bunu koklarız. E, dokunuruz. Bu lale de olmaz. Özlem. Özlem, özlem e, dokunabilir miyiz? Anneciğim, babacığım seni çok özledim diyoruz. İçimizde hissettiğimiz o duyguya dokunabilir miyiz? Tadına bakabilir miyiz ya da kokusuna? Özlemin, özlem nedir? Soyut anlamlı bir kelimedir değil mi? Duman, hatta dumanın kokusu vardır, görüntüsü vardır, gridir değil mi duman? O zaman bunu da eliyoruz çünkü görebiliyoruz, kokusunu alabiliyoruz dumanın. O soyut değildir. Boya, boyanın da bir kokusu vardır, e, görüntüsü vardır, rengi vardır, öyle değil mi? Bu da nedir? Somuttur. Sevinç. Mesela karnenizde pek iyi getirmişsiniz hepsini. Çok sevinçlisiniz. Bu içinizde duyduğunuz duygunun tadı, kokusu e, ya da dokunabiliyor musunuz sevince? Hayır. O zaman bu nedir? Soyuttur değil mi? Ekşi nedir peki? Ekşi. Mesela limonu yediniz, çok ekşiydi. Tadına baktınız değil mi? Ekşi bir nedir? Somut kelimedir. O zaman buna da bir çarpı atalım. Su neydi? Suyun tadına bakabiliyorsun, görebiliyorsun, dokunabiliyorsun. O zaman bu da somut bir kelime. Kilit. Kilidi ne yapabiliyoruz? Elimizle dokunabiliyoruz. Yine bu da dokunma da bir nedir? Duygudur değil mi? Beş duyu organımızdan biridir. Kilit nedir? O zaman somut. Buna da çarpı. Mutluluk. İçimizde olan o mutluluğa dokunabiliyor muyuz? Tadına bakabilir misiniz mutluluğun? Bakamazsınız. O zaman bu da nedir? Soyut. Neşe. Mutlulukla neşe hemen hemen aynı şeylerdir. Öyle değil mi? Çok neşelisiniz. Çok gülüyorsunuz. Çok eğleniyorsunuz. E, içinizdeki o mutluluğun, o neşenin tadına bakabiliyor musun? Dokunabiliyor musun? Yapamazsın değil mi? Çünkü soyut kelimelerde bunlar yapılmaz. O yüzden neşede bir soyut kelime. Ağaç peki? Ağacın gövdesine sarılabiliyoruz, dokunabiliyoruz, kokusunu alabiliyoruz kabuklarının, yapraklarının. Değil mi? Ağaç da somuttur. Keder. Keder ne demek çocuklar? Üzüntü duymak değil mi? Mesela Çok kederli bir adam, çok kederli bir insan deriz. O bir şeye üzülmüştür çünkü bir şeyin üzüntüsünü çekiyordur. Ee, ama kederi tutabilir miyiz? Dokunamayız, tadamayız. Ee, içimizde olan bir duygudur çünkü duygular ne yapılamaz? Beş duyu organımızla algılama, algılayamayız. O yüzden bu da soyuttur. Akıl. Akıl nedir çocuklar? Çok akıllı bir insansın dediğimizde, zeki bir insansın dediğimizde nedir? Akıllı olması gördüğümüz bir şey mi, duyduğumuz bir şey mi, tattığımız bir şey mi? Hayır, bu da soyuttur. Peki beyin? Beyin çocuklar soyut mudur, somut mudur? Siz hiç hayvanların beyninden yemek yapıldığını duydunuz mu? Duydunuz, duymuşsunuzdur. Çünkü ne yap ne yaparız? Kafamızın tasını açıldıkları zaman içerisinde bir beyin vardır. Doktorlar onu açtığı zaman ne yapabilir? Görebilir, dokunabilir. Yani beyin somuttur. Akıl soyuttur. Beyin çünkü var olan bir şeydir. Akıl ama e, o düşünce tarzımızdır. Ne kadar zeki olduğumuzla ilgilidir. Çiçek nedir? Somuttur değil mi? Kokusunu alırız, dokunuruz. Umut. Umudun tadı, kokusu falan yoktur. Bu da bir duygudur. Cadı. Cadı gerçekte var olan bir şey midir? Hayır, bu da soyuttur, öyle değil mi? Cadının tadını, kokusu olur mu? Yok. Telefonun peki somuttur. Evet, hepsine bakmış olduk. Eğer böyle yaptıysan doğru yaptın demektir. Bir sonrakine geçelim. Somutu daha iyi yapacağınıza inanıyorum. Evet, videoyu durdurup istersen sen kendin yapabilirsin. Burada da somut olanları daire içerisine alacağız. Sevgi neydi? Somut muydu? Soyuttu değil mi? Az önce de yaptık. Masa dokunabiliriz, görebiliriz. Somut. Korku, korkuyu, içimizdeki korkuyu görebilirler mi? Duyabilirler mi? A diye bağırmanızdan bahsetmiyorum tabii ki. İçinizde hissettiğiniz o şeyden bahsediyorum. Duygudan bahsediyorum. Mesela bir şeyden korktuğunuz hiç belli etmediniz. Birisi sizi korktuğunuzu anlayabilir mi? Görebilir mi? Bilemez değil mi? İçinizdeki duyguları kimse göremez, bilemez, tadamaz, dokunamaz. O yüzden bu da soyut. Bulutlar görebiliyoruz. Dokunamıyoruz ama görebiliyoruz şu anda. Bu e, mısır yiyoruz, tadına bakıyoruz. Ekmek tadına bakıyoruz. Hatta ekmek, somun ekmekten gelsin demiştim değil mi? Ses duyabiliyoruz. Duyu organımızla. Dev. Dev diye bir şey var mı dünyada? Deve var. Deve ayrı bir şey. Dev. Dev ne olur? Masallarda olur. Gerçek değildir değil mi?
O zaman o soyuttur. Araba gerçek bir varlıktır ve somuttur. Aşk. Aşk içimizde hissettiğimiz bir tür sevgi. O da değil. Ev. Evi görebiliyoruz. Somut. Hüzün. Hüzünü görebiliyor muyuz? Tadabiliyor muyuz? Hayır. Bu da soyut. Hayalet. Hayalet diye bir şey var mı gerçekte? Bu da soyut. Doğruluk. Doğruluğu tadıp bakabiliyor muyuz? Bu da soyut. Hava. Havayı evet. Bu da somut. Hava çünkü hissettiğimiz bir şey. Hava sıcak, hava soğuk diyoruz. Sıcak hissedilen bir şey. Derimizle hissediyoruz değil mi? Bu da somut. Çiçek. Bunu da görüyoruz, kokluyoruz. Somut. Kedi. Dokunuyoruz. Kediler gerçektir, somuttur. İyilik. Elimizde iyiliğe dokunabilir miyiz? Tadabilir miyiz? Hayır, bu da soyut. Hepsine bakmış olduk. Evet. Bir sonrakini senin yapmanı istiyorum. Umarım anlamışsındır. Ee, beş duyu organını eğer biliyorsan zaten bunu kolaylıkla yaparsın. Geçen dönem öğrendik bunu. Diyor ki somut kelimeleri maviye. Mavi kalemimi hemen çıkartayım. Evet. Soyut kelimeleri de kırmızıya boyanız diyor. Kırmızımı da bulayım hemen. Heh, buldum. Evet. Soyutlar kırmızı, somutlar maviye boyanacak. Bunu videoyu durdurup sen yapsan daha iyi olur tabii ki. Evet. Hayal neydi çocuklar? Hayal. Tadamayız, dokunamayız. O zaman bu soyut. Soyutlar neydi? Kırmızıya. Su neydi? Tadına bakabiliyoruz, dokunabiliyoruz. Su somuttu. Somutlar maviye. Kelebek. Kelebeği görebiliyoruz, dokunabiliyoruz. Hatta bazen burnum, burnumuza kadar konabiliyor kelebek. Evet, silgiye dokunabiliyoruz. O da somut. Yemek, tadına bakıyoruz yemeklerine. Yemek de somut. Kulak, kulağımıza dokunabiliriz. Onunla sesler duyarız zaten. Evet, ip. İpe ne yaparız? Dokunuruz. İp de somut. Maviye boyadım. Uçak. Uçağı gözümüzle görüyoruz. İçine biniyoruz, dokunuyoruz. Uçak da somut. Köy. Köy nedir? Evlerin, hatta sizler nerede yaşıyorsunuz? Köyde. Köyünüzü uzaktan görebiliyorsunuz değil mi? Bazen hatta köyün içerisinde farklı yemek kokuları olur. Evet. Köyde somut.
Arı, arı nedir? Arıyı da sesini duyuyoruz. Zzzz diyor değil mi o da? Somut. Hatta görüyoruz. Sokak. Dışarı çıktığımız zaman sokağı görebiliyoruz. Gerçekte var olan bir şey. Tren. Treni de ne yapıyoruz? Görüyoruz. Cam. Evet, hemen pencereye gittiğiniz zaman bir camla karşı karşıya kalırsınız, görürsünüz, dokunursunuz. Hatta çoğunlukla soğuktur değil mi? Evet, kağıt. Şu anda ben kağıda, evet ne yapıyorum? Bak bu bir kağıt. Dokunuyorum, görüyorum değil mi? Evet, kağıtta somut. Somutları maviye boyadım. Geriye kalanlar bilmiyorum tabii, bakayım yine. Hayal ne demiştik? Soyut. Rüya. Çocuklar, rüyayı dokunabilir misiniz? Görebilir misiniz? Görürsünüz ama gerçekte görebilir misiniz? Gözünüzle mi görüyorsunuz? Bunu zihninizle görüyorsunuz, öyle değil mi? Rüya nedir? Soyut bir kelimedir. Gerçekte var olmayan bir şeydir. Sevgi içinizde hissettiğiniz duygudur. Sevgiyi tadabilir misiniz? Dokunabilir misiniz? Hayır. İçinizde hissedersiniz sadece. Heyecan. Mesela sınava gireceksiniz, heyecanlanıyorsunuz. Bunu herkes, birileri gelip tadına bakabilir mi? Kokusunu duyabilir mi heyecanın? Yo. Ne yapabilir? Sadece siz söylerseniz anlayabilir, öyle değil mi? Heyecan da soyuttur. Öfke, birine çok kızdınız, öfkelendiniz. Ne olur? Evet. Öfke de nedir? İçinizde hissettiğiniz bir duygudur. Duyguları ne yapamazsınız? Göremezsiniz, tadamazsınız, koklayamazsınız, tutamazsınız değil mi? Neşe, çok neşeliyim. Ama hiçbir şey belli etmesem bile içimde hissettiğim bir duygudur. Biz bunları göremeyiz. Dost, dost görünen bir şey midir? Evet, arkadaşınızı görmüyor musunuz? Dost nedir? Somut. Fikir peki? Fikir zihninizde oluşan bazı fikirler var. Aa, aklıma bir fikir geldi dersin. Ama arkadaşın senin fikrini tutuyor mu? Kokluyor mu? Tadıyor mu? Ya da ne bileyim, e, duyuyor mu? Hayır. Sen söylemediğin sürece o fikri zaten duyamaz. Zihninde oluşan bir şeydir ve soyuttur, öyle değil mi? Evet, umarım doğru yapmışsındır. Bu video bu kadar. Soyut ve somut kelimeler bunlar. Eğer e, kaynak kitabında da bunlarla ilgili bir şeyler varsa lütfen e, çözmeye çalış. E, somutları beş duyu organımızı biliyorsun zaten, onlarla e, algılıyoruz. Soyutları onlarla algılayamıyoruz. Böyle bakarsan olaya hemen anlarsın. Benden bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.